Hızlı indekslenme nasıl gerçekleşir? Web sitenizi hızlı bir şekilde indekslemek istiyorsanız, bunu gerçekleştirmenin tek yolu iyi bir konum olan bir siteden backlink almaktır. Eğer içeriğinizi iyi konumlandırdıysanız, SEO ile ilgili tüm teknik kriterleri yerine getirdiyseniz, bu durumda 24 saat içerisinde indekslenebilirsiniz. Sitenizin indekslendiğini anlamak için web adresinizi arama kutusunun içeriğine yazın. Eğer indekslenme gerçekleştiyse buradaki gibi bir ekran görüntülenecektir. İndekslenmenin gerçekleşmemesi durumundaysa ekrandaki açıklamalar görüntülenecektir. Sitenizi hızlı indekslemeden önce Google dizinine kaydetmeyi unutmayın. Bunun için www.google.com/url bağlantısını tıklayın ve sitenizi Google dizinine kaydedin. Web sitenizi başka dizinlere de kaydedebilirsiniz. Önemli dizinlerin listesini ayrıca sunacağız. Sitenizi indekslemek için sertifikaları da kullanabilirsiniz. Web üzerindeki standart üreticileri, web sitenizin bu standartlara uygun olması durumunda bir onay verir. Bu onayları sertifika olarak adlandırabiliriz. Bu türden sertifikaların bulunduğu siteler başarılı sayılır. Bu nedenle de daha iyi indekslenirler. Google pek çok sertifikayı onaylamaktadır. Örneğin W3C bunlardan en popüler olanıdır. Tasarım alanında verilen bu sertifikaya ek olarak güvenlik alanında son zamanlarda popüler olan HackerSafe sertifikasını da alabilirsiniz. İçerik alanında dağıtılan sertifikalar oldukça yetersizdir. Türkçe sitelere ve içeriğe ödül veren tek organizasyon sitesi Altın Örümcek'tir. Örneğin bu yarışmada ödül alan site sahipleri Altın Örümcek ödüllerinin bağlantısını sayfalarına koyarak Google botlarının dikkatini çekebilirler. Özellikle bu tür popüler sertifikalar Google botları üzerinde özel olarak tanımlanmıştır. Site haritasıyla indekslenmeyi kolaylaştırın. Google, sitenizi tararken sayfaları olabildiğince hızlı bir şekilde veri tabanına kaydetmeye çalışır. Ancak sayfaların hiyerarşik düzeni karışık olabilir. Bu nedenle de tüm içeriği kısa bir sürede kaydetmesi zorlaşabilmektedir. Bu durumda Google, site sahiplerine kolaylık sağlayacak site haritası Sitemap isimli bir işlevi kullanmaktadır. Bu işlev sayesinde Google kendisine sunulan bağlantıları ve bunlarla ilgili sayfaları ziyaret eder ve veri tabanına hemen kaydeder. Bu durum özellikle çok sayfalı sistemler için büyük bir avantaj sağlamaktadır. Sitenizde bir harita oluşturmak için www.xmlsitemaps.com sitesini kullanabilirsiniz. Ayrıca daha büyük siteler için oluşturulan site haritası yazılımını ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. www.sitemapbuilder.net.